Chin-Ning Chu'nun o muhteşem kitabından ilhamla, bugünkü konumuz az çabayla çok başarı. Hadi gelin bu kulağa biraz tuhaf gelen felsefenin derinliklerine şöyle bir dalalım. Her şey işte bu kitapla başlıyor. Düşünsenize, ya başarının sırrı bize hep söylendiği gibi daha çok çalışmak, daha çok didinmek değil de tam tersi ise, yani daha az çabalamaksa, işte bu iddialı fikir bugünkü sohbetimizin tam merkezinde olacak.
Her şey kadim bir hikayeyle başlıyor. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. 5 yıl. Tam 5 yıldır tek bir damla yağmurun bile düşmediği, toprağın artık susuzluktan boydan boya yarıldığı bir köy.
Köylüler artık son çare uzak diyarlardan bilge bir yağmurcu getirtiyorlar ama adamın yaptığı şey çok tuhaf. Ne bir dua ediyor, ne bir ritüel, ne de bir tören düzenliyor. Sadece küçük bir çadıra girip beklemeye başlıyor. 4 gün boyunca ve dördüncü günün sonunda pat! Gökyüzü sanki yarılıyor ve yağmur boşanıyor.
Köylüler tabii şaşkın, koşup soruyorlar, bunu nasıl yaptın, nedir bu mucizenin sırrı? Yağmurcunun cevabıysa tam bir bilmece gibi. Ben hiçbir şey yapmadım ki. Sadece kendimi uyumlu hale getirdim, o kadar. Sonra yağmur zaten geldi. İyi de hiçbir şey yapmayarak bu kadar büyük bir sonuç elde etmek, bu ne anlama geliyor olabilir?
İşte şimdi Yağmurcu'nun o gizemli sırrının peşine düşüyoruz. Zahmetsiz başarının kapısını aralamaya hazır mısınız? Bakalım bu hiçbir şey yapmama sanatı aslında ne demekmiş? Aslında bu eski hikaye bugün bizim modern hayatlarımızın tam da ortasına dokunuyor, değil mi? O sürekli bir yerlere yetişme telaşı, o bitmek bilmeyen koşturmaca ve günün sonunda ben ne yaptım ki bugün hissi. Çok tanıdık gelmiyor mu? Kitapta o kadar çarpıcı bir detay var ki, Çince'de meşgul kelimesi iki karakterin birleşiminden oluşuyormuş. Kalp ve ölüm. Düşünebiliyor musunuz? Yani aşırı meşguliyet, kelimenin tam anlamıyla kalbin ölümü demek. Günümüzün o meşhur koşturma kültürünün bize neye mal olduğunu bundan daha iyi ne anlatabilir ki?
Peki o zaman soru şu. Kalbimizi öldürmeden, ruhumuzu yormadan nasıl başarılı olacağız? İşte tam bu noktada karşımıza çaba paradoksu diye bir şey çıkıyor. Başarının sırrı sandığımız gibi daha çok çabalamakta değil, çabayla olan ilişkimizi temelden değiştirmekte yatıyor olabilir.
Yazar Chin-Ning Chu bunu kendi hayatından müthiş bir örnekle anlatıyor. Yıllarca şan dersleri alıyor ama bir türlü istediği gibi şarkı söyleyemiyor. Sonunda anlıyor ki sorun sesinde değil, zihninde. Zihni o kadar çok doğruyu yapmaya, o kadar çok yardım etmeye çalışıyor ki sesinin doğal akışını resmen hapsediyor, onu boğuyor.
İşte o paradoks tam olarak bu. Bir tarafta sürekli zorlayan, direnen, her şeyi didik didik düşünen o endişeli çaba var. Hani olacak mı olmayacak mı diye kendini yiyip bitiren halimiz. Diğer tarafta ise akışa izin veren, dengeli, rahat bir uyumlu çaba var. Yağmurcu'nun yaptığı da tam olarak buydu işte.
Peki bu uyumlu çabayı hayatımıza nasıl sokacağız? Kitap bize 4 tane çok pratik ilke veriyor. 1. Bırakın su kaynasın, yani süreci zorlamayın, akışına bırakın. 2. Ne zaman vazgeçeceğini bil. Enerjini boşa harcama, doğru yere odakla. 3. Bırak talih kuşu sana konsun, fırsatları boğma, onlara alan aç. Ve son olarak dördüncüsü, hoşnutluluğun gücünü kullan. Yani elindekilerle olduğun yerden başla.
Şu aşırı hevesli satıcıyı bir düşünün. Müşteri zaten ürünü almaya karar vermiş ama satıcı o kadar çok konuşuyor, o kadar çok zorluyor ki sonunda alıcıyı bezdirip vazgeçiriyor. Bazen yapabileceğimiz en iyi şey sadece bir adım geri çekilip durmaktır. Hani çaydanlığın kapağını sürekli açıp kaynadı mı diye bakarsanız o su bir türlü kaynamaz ya, işte o hesap.
Ama olay sadece çabayı bırakmak değil, o kadar basit de değil. Daha azıyla daha fazlasını başarmak istiyorsak, şimdi yönümüzü iç dünyamıza çevirmemiz gerekiyor. Bu da bizi iki kilit kavrama getiriyor: zaman ve rüyalar.
Hepimiz zamanın en büyük düşmanımız olduğunu düşünürüz, değil mi? Zamanım yok, zaman yetmiyor. Peki ya sorun zamanda değil de bizim zamanla kurduğumuz ilişkideyse? Ya onu düşman olarak görmek en büyük hatamızsa?
Kitap diyor ki, zaman yönetimi diye bir şey aslında bir yanılsama. Zamanı yönetemezsin. Sadece kendini yönetebilirsin. Nasıl mı? Tamamen şimdiye odaklanarak, kendi kişisel ritimlerine ne zaman verimli olduğunu keşfederek, hayatındaki her şeyi olabildiğince basitleştirerek ve hatta, ki bu çok ilginç, uyurken bilinçaltının senin için çalışmasına izin vererek.
Kitaptaki Gary'nin hikayesi gerçekten inanılmaz. Gary çocukken hep dev bir malikane hayal ediyor ama büyüdüğünde geliri buna asla yetmiyor. İşin tuhafı, rüyalarında bile o eve alacak parası olmadığını görüyor. Ta ki bir gün aklına bir fikir gelene kadar. Ya rüyalarının içeriğini değiştirirse, ya rüyasında zengin olmayı başarırsa? Kuantum düşüncesi dediğimiz şey, yani zihinsel durumunun fiziksel gerçekliği etkileyebileceği fikri burada devreye giriyor. Rüyalarını bu fikirle yönlendirmeye başlıyor ve sonuç ne mi oluyor? 3 yıl sonra şirketi tam 60 milyon dolar gelir elde ediyor. İnanılmaz. İşte yönlendirilmiş rüyalar dediğimiz kavramın gücü tam olarak bu cümlede saklı. Eğer geceleri gördüğün rüyaların içeriğini değiştirebilirsen, gündüz yaşadığın hayatı da değiştirebilirsin. Ve şimdi geldik Yağmurcu'nun sırrının en derin, belki de kabul etmesi en zor parçasına. Nihai keşfe, kaderine teslim olmak.
Şöyle düşünün, hayatımızda aslında aynı anda işleyen iki farklı senaryo var. Biri bizim yazdığımız, diğeri ise bizim için yazılan.
Bir tarafta bizim o sınırlı bilgimizle, egomuzla, ben en iyisini bilirim diyerek yaptığımız planlar var.
Diğer taraftaysa evrenin, yani bizden çok daha büyük bir bilgeliğin bizim için hazırladığı bir plan var. Ve sorun ne biliyor musunuz? Bu ikisi çoğu zaman birbiriyle çatışıyor. İşte bu, hayatta başarısızlık olarak gördüğümüz her şeye bakış açımızı değiştirebilecek o cümle. Başarısızlık diye bir şey yoktur. Sadece kutsal yeniden yönlendirme vardır. Yani bizim planımız evrenin planıyla ters düştüğünde evren bizi nazikçe olması gereken yola geri sokuyor. Biz buna başarısızlık, hayal kırıklığı diyoruz, kitap ise kutsal yeniden yönlendirme diyor.
Yazarın kendi hayatı bunun en canlı örneği. 1984 yılında IBM'e iş başvurusunda bulunuyor ve reddediliyor. Onun planına göre bu büyük bir başarısızlık. Ama 10 yıl sonra aynı IBM'in uluslararası konferansında binlerce kişiye ana konuşmacı olarak ilham veriyor. İşte bu evrenin planıydı.
Ve böylece hikayenin en başına, Yağmurcu'ya geri dönüyoruz. Anlıyoruz ki onun sırrı sihir falan değildi. Doğaüstü bir gücü yoktu. Sırrı uyumdu. O, evrenin planına direnmek yerine kendi iç dünyasını onunla bir hizaya getirdi. Kendini o büyük akışla uyumlu hale getirdiğinde dış dünya, yani yağmur, başka ne yapabilirdi ki? Zaten gelmek zorundaydı.
Peki bu sohbetten sonra aklımızda kalması gereken o büyük soru ne? Hayatınızda sürekli ittiğiniz, zorladığınız, bir türlü olduramadığınız o tek şey ne? Belki de başarıya yer açmak için Yağmurcu gibi bugün o şeyi zorlamayı bırakmanız gerekiyordur. Ne dersiniz?